YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bunu yazmışım, yorumda bekliyorum. Bakın ben bunu nasıl yazmışım bu şiirimi. Yorumda bekliyorum. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun veya benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Bakın bunu nasıl yazmışım. Bugün yazdım, 5. ayın 20, 2024 Pazartesi günü. Der kaza süsü verdiler, bil yiğitleri yediler. Sinsiler oyun oynarlar. Çeşitli yazar çizerler. İnsanlıkta ders almamış. Der kaza süsü verdiler, bil yiğitleri yediler. Yazılsın yaz kitaplara, söz söylerim kahpelere. Alıştık bu oyunlara, der yaz süs verdiler. Bil yiğitleri yediler.